Hrant cinayeti e, Fethullahçı terör örgütünün tüm özelliğini ortaya çıkaran, tüm suçtan ortaya çıkaran bir cinayettir, bir suikasttır. her yönüyle Fethullahçı terör örgütü bütün kanatlarıyla bu cinayetin içindedir. Gazetecileriyle, savcısıyla, polisiyle, hakimiyle, müfettişleriyle, ee, bir cinayetin üstünü nasıl örtüleceğini ve bu cinayetle ilgili alga operasyonu nasıl yapılacağını bize en net gösteren olaylardan birisidir. Bu e, aynısı e, Malatya Zirve yayında, yayın evindeki katliam vardır benzeri bir olay. Raip Santora cinayeti vardır. E, eğer o günü hatırlamayanlar varsa. Carlos suikastı vardı. Rus büyükelçi Carlos suikastı vardır... Darbe 15 Temmuz darbe girişiminden hemen sonra Fethullahçı Terör Örgütü'nün organize ettiği ve bizzat tetikçileri tarafından işlenmiş olduğu iddianamelere göre açık olan tanıkların ifadelerine de artık neredeyse itirafa kadar varan bir suikasttır. Carlos suikastı ile Ding cinayeti suikastına baktığınız zaman birçok benzerlikler görürsünüz. orada da yine devşirilmiş bir tetikçi var. Ee, FETÖ'yle ba organik bağ var iken kesilmiş ee, ve daha sonra e, bu cinayet için hazırlanmış ee, cinayeti işlemiş suikasti işlemiş ardından hemen ardından bu cinayeti e, Türkiye'deki İslamcılar e, AKP yakın zihniyette hatta Nusra'cı e, kişi bir polis işlemiş algısı yaratılan bir cinayettir Carlos suikastı. Bunu da bu algı yaratanlar şu anda olduğu gibi ...Fetullahçı terör örgütünün gazetecileridir. Yurt dışına kaçmış firari gazetecileridir. Ama tabi zaman içinde ortaya ne çıktı? Carlos suikastinde e, MİT'teki FETÖ'cüler dışarıdaki FETÖ'cülerle abileriyle irtibat halinde Büyükelçi Karlov'un trafiğini, e, koruma kullanıp kullanmadığını, bütün hayatını alt üst etmişler suikast için en uygun zamanı kendileri planlamışlar ve gerçekleştirmişler. pratik cinayeti bunun benzeridir. Burada tetik bir tetikçi vardır. Bu sefer o günkü operasyonların amacı neydi? o Türkiye'deki ulusalcı, milliyetçi bir örgüt, Ergenekon terör örgütü bu cinayeti işlemiştir, algısı yaratmak için. Ona benzer bir katil devşirilmiş. Onun e, bağlantılarını muhtemelen tanıklar anlatacaklar. Ama gördüğümüz tablo zaten onu gösteriyor. E, özellikle Trabzon bunun için merkez seçilmiş. Milliyetçiliğin yoğun yaşandığı, mu, yo, bu tür hissiyatın yüksek olduğu bir yer. Hrant Dink do, dolayısıyla Hrant e, Fetullah Terör örgütünün son 10 yıl, 10-12 yıl içinde e, işlediği e, suçlardan, yaptığı e, büyük günahlardan ortaya çıkarılan ilkidir e, ve bütün yönleriyle hemen hemen ortaya çıkmıştır. Azmettirenlerin kim olduğunu halen yargılanan e, sanıkların ifadelerinde var, e, Motivasyonların ne olduğu var, eski bağlantıları var. Ayrıca istihbaratçı polislerin e, bu cinayetin üstünü nasıl örttükleri de var. Hrant Dink cinayeti davasında tanık olarak ifade mi alındı? Yani Hrant Dink davası 12 yıldan beri sonuçlanmıyor diye bir genel kavram var. Evet bu genel olarak doğrudur. Ama Hrant Dink davası gerçekte 2014'ten sonra açılabildi. Neden? Çünkü e, zaten 5. E, yılın sonunda e, göstermelik bir kararla bazı sanıkları beraat ettirip bazılarını hafif cezalarla kurtaran e, bir ceza verilmişti. Dosya neredeyse e, o haliyle kapatılacaktı ki buna e, cinayetin mağduru aile de isyan etmişti, avukatlar da isyan etmişti. E, her Ne zaman ki e, Fethullahçı terör örgütü dershaneler süreci, dershanelerin kapatılma sürecinde hükümetle çatışmaya başladığında o e, o zaman Yargıda bir takım değişiklikler oldu ve e, mevcut on, e, 25 Aralık operasyonunu yürüten e, savcı Muharrem Akkaş'ın, Muammer Akkaş'ın elinden bu soruşturma alınıp bir başka savcıya verildiğinde dosyayı açar açmaz karşısına çıkan tablo Fethullahçı terör örgütü unsurlarıydı. Yani benim 10 yıldan beri anlatmaya çalıştığım bütün failleri gördü ifadeleri o yönlü almaya başladığında zaten gerçek kendinden ortaya çıktı. Diğer tanıkların ifadeleriyle mahkeme süreci açıldı ve ben e, neredeyse Fethullahçıların gözünde eee Hrant Dink'i e, öldüren, ergene öldürdüğünü iddia ettikleri Ergenekon terör örgütü üyesi olarak yargılanırken bütün bu sürecin sonunda yazdıklarımızın doğru çıkmasıyla e, bana bu suçlama yönelten FETÖ, FETÖ üyeleri sanık haline geldiler ve ben onların e, yargılandığı davada bu sefer e, tanık olarak ifade verdim ve 8 saatlik tanıklığımda yine 10 yıl önce, 12 yıl önce ne söylüyorsam aynısını söyledim. Olayın iki boyutu var. Bir tanesi Hrant Dink'in e, nefret objesi haline getirilmesi. Bunda e, e, Ergenekon davasında ismi geçen bazı unsurlar vardı. Kendine milliyetçüsüsü veren, derin devlet artığı dediğim tipler, onu mahkemede sıkıştırdılar, mahkemelerde darp ettiler, sokaklarda e, tehdit ettiler, iş yerine gidip tehdit ettiler, bir gece ansızın evine gelebiliriz diyen derin devlet artıkları vardı. Bunlar gerçekten vardı. Tehdit bunlar hep Hrant hedef, kamuoyuna hedef gösterdiler. Ama bu hedef gösterme sürecinde e, e, bununla ilgili tertibatı alacak, bununla ilgili önlem alacak kimdi? Örneğin bütün olaylar İstanbul'da yaşandı. İstanbul Asayiş, mesela Asayiş Müdürü tehdidi görüyor, raporlaştırıyorlar. Hrant Dink'in e, yönelik saldırı olduğunu görüyorlar. Mesela kimdi? Güvenlik Şube Müdürü Avni Usta. Peki ne yaptı Avni Usta? Avni Usta e, güvenlik şube müdürü olarak Hrant Dink'i koruyacak tedbirleri alması gerekirken Hrant yazdığı yazılar hakkında İsviçre işte Cumhuriyet Savcılığı'nda suç duyurusunda bulunup onun ceza 6 ay Türk hakaretten ceza almasını sağlayan polistir. Bakın Hrant Dink burada tehdit edilirken orada bir hücre Hrant Dink cinayetine hazırlanıyor. Ne yapıyorlar? Silah bulmaya çalışıyorlar. Ne yapıyorlar? Mermi bulmaya çalışıyorlar. Trabzon Jandarması'nın gözetiminde. Bakın orada da yine bir bağlantı çıkıyor. Bütün bunları da devletin bütün organları, güvenlik organları görüyor. Ama bu tehdit unsurları Hrant Dink'e, yani Hrant Dink gibi önemli bir ismin, figürün öldürüleceğine dair ispat raporlaştırılıyor. Hem jandarma tarafından bilgi veriliyor komutanlarına, hem emniyet tarafından raporlaştırılıyor. Ama bir türlü valinin katıldığı düzenli güvenlik toplantıları bu gündeme gelmiyor. Olay tamamen bakın üstü örtülerek e, e, cinayete giden süreci görüyoruz burada. Sonra polisler takibi sırasında Trabzon Emniyeti istihbaratının takibi sırasında o gün Samas otobüsle atlıyor geliyor ve burada cinayeti işliyor. Buraya kadar olayın bu yönü. Şimdi bütün bunları abartılı yorum veya kötü kötü niyetle yorumlayabilirsiniz. Ama cinayet işlendikten sonra ne oluyor? Bir anda e, cinayetin işlendiği bölgedeki kamera kayıtları emniyet istihbarat tarafından yok ediliyor. Emniyet istihbarat tarafından. Bir anda aynı anda bunu Ergenekon örgütünün işlediğine dair algı operasyonu başlıyor. Bakın ben yine hep gerçeğin peşine koşmaya çalışıyorum ve olguları birleştiriyorum. Madem öyleydi, tamam Ergenekon örgütü var diyordunuz. O zaman niye Ergenekon örgütüyle Hrantik cinayetini birleştirmediniz? Kim yapacaktı bunu? Zekeriya Öz. Zekeriya Öz Ergenekon birinci iddianamesini yazdığı zaman 2008 yılında baktığımda çok şok olmuştum ben. Bu cinayet danıştay saldırısıyla ilgili e, fiil orada e, bahsediliyor. Evet, e, işlenen suç olarak görülüyor ama hrantlik cinayeti, Rahip Santoro cinayeti, Malatya bunlar hergenekon var bir örgütün işlemiş olacağı e, aylarca e, bu işin içinde bunlar var ergenekoncular var dediniz. Bütün algı operasyonlarının liberaller, Hrant'ın arkadaşları, efendim hükümete yakın medya ya da işte efendim FETÖcü medya bunu işlediniz. Peki hiç kimsenin aklına niye Ergenekon davasıyla Hrant cinayeti birleştirmek gelmedi? Çünkü şundan dolayı eğer öyle, ben bunu ısrarla istedim. Neden istedim? Çünkü öyle bir birleştirme yapmış olsalardı cinayetin arkasındaki gerçek örgüt yani FETÖ ortaya çıkacaktı. Olaya insani açıdan değil de politik yaklaşırsanız din cinayeti ee, e, e, ne diyelim? E, siyasi bir araç haline dönüşüyor. Ve bugün gerçekten bunu da görebiliyorsunuz. Evet, mahkeme gerçekten çok e, nitelikli bir yargılama yapıyor şu anda. Davut sürecine Evet. Bir, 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 nitelikli bir yargılama yapıyor. Tamam. E, onu şuradan görüyorsunuz, e, e, yani katılanların, avukatların tutumundan, bugüne kadar kamuoyuna yansıyan şeylerden, savunmaların yeterli uzunlukta, davanın bakın hala hı hı. görülüyor olmasından, savunmaya yeterince süre verilmiş olmasından. Çünkü zaten suç çok açık. Yani savunmayı yapsın, sonuna kadar yalan da söylesinler. Hiç fark etmez. Ben de tanık olarak ifadeyi 8 saat verdim. Tamam, 8 saat ifade verdim orada. Ee, fakat Dink cinayetinin nasıl araçsallaştırıldığını Davanın başlangıcını itibaren görebiliyorsunuz. Bakın hatırlayacaksınız Beşiktaş'ta 14 Ağır Ceza Mahkemesi ilk 2007'den sonra açılan davada bu cinayeti görülmesi sırasında nasıl kalabalıklar tarafından takip edilirdi. Ha insanlar Hrant Dink cinayetiyle ilgili, Hrant'la ilgili bir pankart vardır meşhur. Onun arkasında fotoğraf çektirmek için yarışırlardı milletvekilleri, sivil toplum kuruluşları, yabancılar. Yabancı gazeteciler, yabancı baralardan, temsilciler koşa koşa gelirlerdi. Yani Hrant Dink cinayetinde işte gerçeğe ulaşılacak binlerce insan salon almazdı, nefes alamazdı salona. Hatırlarsınız o tarihleri. Peki şimdi gidin Hrant Dink cinayetine. Bakın o pankartı taşıyacak 10 kişi yok artık. Yani neredeyse böyle bakıyorsunuz. 8-10 kişi zor, en maksimum 15 olabiliyor falan. Yine bir, bir grup vefalı Hrant Dink'in arkadaşı. Yani o insanların hakkı gerçekten ödenmez. Her duruşmayı takip ediyorlar. Ama kala kala o 10 kişi kaldı ortada. Neden? Çünkü e, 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 katili beğenmiyorlar. Onlar kafalarındaki katil cinayeti işlemiş olduğunu e, istiyorlar. Yani bu filmin sonu istedikleri gibi bitmediği için şu anda derin devlet o zamanın Hrant Dink cinayeti işlendiği tarihteki derin devlet yani Fethullahçı terör örgütü hesap veriyor. Neden şimdi onu takip etmiyorlar? Derin devlet hesap verecek diyenler işte derin devlet şu anda hesap veriyor. Takip etsinler o zaman. Evet. Kim var o derin devletin içinde? Tekrar ediyorum. Polis, istihbaratçı, ee, savcı, gazeteci, gazeteci, ee, müfettişler, jandarma, Türkiye Cumhuriyeti davası Türkiye Cumhuriyeti tarihinde böyle bir suikast davası daha görülmemiştir biliyor musunuz? Yani daha önce de bazı suikast davaları görüldü. Hep tetikçiler üzerinden. Gerek Uğur Mumcu, gerek e, diğer siyasi davalara bakın. Abdi Pekçi davasına bakın. Hep tetikçiler üzerinden gider. O cinayetleri karartan, o süreçlerle ilgili yol veren, işte o sanıkların kaçmalarına veya benzeri şeylere yol verenler hiç ortada yoktur. Yani tetikçinin arkasında hiçbir yere ulaşılmamıştır. Bugün Hrantlik davasında devletin bütün organlarının ki FETÖ, FETÖ terör örgütünün etkili olduğu dönem için söylüyorum. Bütün organların yargılandığı devlet o günkü derin devletten hesap soruyor.